Şeyi unuttuk da ona bakıyor.
De. De.
Öyle bir şey atsak mı olur?
Sarı kızım git haydi sarı kızım. Sarı kızım git sarı kızım. Sarı kızım git git. Bir karayılan var şeyde. Karadaşta. Akket Karacaoğlan, Akket dedim, yavaş devirdi bile. Bana bir baktı döndü. Akket Karacaoğlan, Akket dedi. Sana bir şey etmeyeceğim dedi. Koydu gitti deliğin içine. Oradan aşağı gidecek yer arıyor adam ya. Ben Adana Kozan Velicanlı köyündenim. İsmim Osman Yüksel. Bu sene buralarda çok yağmur yağdı. Ondan mı artık başka hava iklimlerinden mi? Yılan, akrep, çayan çok. Her taşın altından kaldı bir akrep çıkıyor, bir yılan çıkıyor. Şimdi biz bunları aynı evcil hayvan gibi yaptık. Çocuklarına oyun ederler. Yılanlar gelir oyun ederek böyle. Ee, evcil oldular hep. Adam da sokmuyorlar. Böyle yaşa yok buralarda ama sonu neye varacak bilmiyor artık. Ancak Allah'ın bilir neye varacağını. Çok e, öyle bir iki değil. Her taşın altından kaldır bir tane akrep veyahut da bir yılan çıkıyor. Yollara gidilmiyor. Yılan koca bir koca akrep önünden paldır küldür bir koca yılan çıkmış gidiyor.